Evet ismimiz ne Hakan? Yaratıcı bir isim istiyoruz.
Algida dondurma.
Düşünelim bekle.
Delik doldurana benzer bir şey olsun.
Keyif dondurma. Algida keyif dondurma.
Delik dolduran oldu ama.
Delik dolduran kalalım mı?
Hayır ben yoktum. Ben de
Doğru tamam.
Istaka ucu yalayanlar.
dolduranlardan değilim.
Hayır dur. Ona benzer bir şey olsun.
Yalatanlar, yalatanlar.
Istakacı yalatanlar.
Biz yalatıyoruz.
Tamam. Istaka ucu yalatanlar.
Istaka yalatanlar.
Grubumuzun adı Istaka Yalatanlar.
Istaka yalatanlar.
Istaka yalatanlar.
Magnum çatırdısı.
Eyvallah.
Istakayı ters tut.
Dolu ıstak, dolu gözü ters döndü.
Tamam.
Islak ıstakayı ters dolu aynen.
Bir, iki, üç, Magnum çatır.
Bir, iki, üç.
Hadi hadi.
Ne ne?
Bir, iki, üç.
2, 3, 1.
Oo.
Anlar.
Istaka yalatanlar.
Arkadaşlar. Istaka yalatanlar.
Şimdi yapacağız.
Siz niye böyle erotik isimler soruyorsunuz?
Gelin biz yapalım.
Arkadaşlar.
Gelin biz yapalım.
Hakan'ın başına
Gelin gelin.
Oo.
Oo. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, Magnum çıtırtısı.
Magnum saçısı.
Hadi bakayım.
Ne?
Magnum çıtırtısı.
Dik tutma, dik tutma.
Arkadaşlar alışverişi kim yapıyor? İrem'in arkasına geç.
Evet, Ecrin atıyor şu anda.
İrem'den sonra bütün folyo kızlar.
Şu şekil.
Dur. Aha da folyo var.
İşte bu.
Ya Ece bunu ben niye yapmıyorum?
Çünkü Ecin bizim takımımızın.
Sus lan. Biz yetiyoruz.
Ya ilk topu kim attı?
Giller.
Şu an kim atıyor?
Çiftiz.
Tamam.
İrem atıyor.
Hakan'ın aldığın taktiği şimdi atacaksın.
Ha, ilk topları İrem atıyor.
Hadi İrem.
Neysin yeter. Helal.
Helal.
Her şeyi biliyor çocuk.
Kim atıyor?
Bende mi?
Gel.
Tam Hakan. Evet.
Seri.
Ben sana güveniyorum.
Şundan.
Buraya mı? Bak kırmızı sanki gelir gibi buraya. Bak açıya bak.
Tamam açı güzel de sonraki hamleyi de düşünüyorum. Ya bak ilk yeşili sonra kırmızıya deneyeceğim.
En büyük
Ama
Ha yeşil de olur.
sensin.
sen benim götümü çekmek zorunda kalırsın.
Göt de evet.
Hatta bak şöyle bir şey yapacağım.
Hadi bakayım.
Topu hafif de buraya koyacağım.
Saçım çok uzamış lan.
Evet ben fark ettim.
Bugün saçımı tarıyorum kırık
Hadi. Hay ananız.
O kadar kötü durumda.
Ulan Hakan.
Şimdi neredeyiz?
İstediğin gibi sen ne yapıyorsun?
Yakına Beyza'ya ver istiyorsan.
Yalnız bu çok güzel gerçekten.
Ay ben Aysma sen hayırdır ya?
Hı. Oğlum ben var mı? Bileğim yetmiyor. Elim yetmiyor.
Çekiyorum gayet. Evet.
Kızlar genellikle şöyle atıyor. Şu şekilde.
Nasıl?
Şu evet öyle.
O orta parmağın işaret parmağının üstüne.
Hakan evet.
Hakan böyle atıyor.
Tamam Hakan ben nasıl atayım şimdi onu?
Aa sende değil mi?
Evet.
Aa.
Gel.
Şunu atabilir miyim?
Aa evet evet evet. evet. Aa. Ama bir şey diyeceğim. Ama ama bir şey diyeceğim.
Ama şunu çok iyi yapıyorlar.
Tamam kimde?
Ecrin'de.
Ecrin'le.
Evet.
Bakalım atabilecek mi sarıya? Hakan ne yapıyorsun Hakan? Aa! Bizimkine değdi.
Oğlum. Ne dedi?
Bizimkine değdi.
Kimde? İrem'de. İrem stop sokacak şimdi bekle.
Hadi Beyrem. Bak bak o kırmızıyı atın lütfen. Allah aşkına atın şu kırmızıyı artık.
Ama İrem su sağlar. Onu atamaz.
O zaman bu? Bu olmaz mı?
Gel.
Mor atamazsın.
Sen sola
Hayır ben sağlar. Ama ben en azından bir şey yapabiliyorum.
İrem biz sana güveniyoruz.
Ya çekme lütfen.
Bak dümdüz. Oğlum, oğlum o götüne geliyor.
Ulan ya.
Olsun olsun.
Neyden nasıl?
Kimde? İrem Sağ Beyza'da.
İrem'den sonra kim? Beyza. O ne kanka?
Beni sokmaya çalış.
O göt ne kanka?
Ama ortası tam ortasına.
Allah sen çektin mi?
Er tabii oğlum. Kaçırır mıyız? Evet Beyza ka-
Poz verdim bir anasını satayım.
Ay.
Ay.
Uş! Nasıl bir sokuş ya? Nasıl bir sokuş? Aşkım sen bir rahatta kalıyorsun önce. Önce bir rahatta kalıyorsun.
Bu ne kanka?
Çok uzakta.
Oradan buraya sektirebilir misin?
Ne?
Oğlum bu ne lan? Bekle.
Daha var.
Şş, Aysma.
Yani şey yaza, yaza kadar biter dedim
Yani evet evet.
Vakti
ya.
Ya değilsin yeter ya.
geldi. Zamanı gelmişti.
Zaman geldi.
Evet. Tamam bu kadar.
Ben de mi şu an?
Mete.
Oğlum benden sonra sen değil miydin lan?
Hadi az ben de şu an. Ben de. Bir şey diyor mu? Oğlum çekme ya. Efendim ya.
Son gaz devam ediyoruz. Sonlara yaklaştık.
Şu an geçiyorum dolmuşa.
Hakan atarsa çok iyi. Değil mi?
İstediğin bir şey var mı?
Atar bence ya. Göte kurban.
Tuhaf tuhaf bir şey diyeceğim ama.
Tamam, çiğ köfte kaç tane?
Sol tarafı değil mi orası?
Yok yok atar.
Diyerek yapıyorum.
Bir döner açıktır oğlum ne açık oğlum?
Atarsın hadi Hakan. Uş.
Kaç tane?
Anladın mı amacı? Başlayan çıkar.
Uş.
Ama işte bok gibi kaldı.
Hadi bakayım.
Bakarım abi, dürüm alacağım ben.
Buraya girebilir. Buraya da girebilir.
Tamam, dürüm kaç tane dürüm alayım? Üç tane alayım mı?
Buraya da girebilir.
Tamam. Doritos'lu mu yoksa düz mü? Düz mü?
Ay.
Tamam. Ayran ayran.
Sen de.
Sen de.
Tamam, hadi.
Evet Beyza'dan bir atış bekliyoruz.
Arkadaşlar ben de kayıyorum.
Mete.
Miydi?
Evet.
At haydi at. Hadi gelelim. Hadi.
Solum ama.
Bekliyoruz. Yapabilirsin.
Aysma gel. Aysma gel.
Ya ben de mi sıra?
Sen de.
Ay al.
Aysma sen sen beyaza girerken gideriz.
Tamam ben de.
Buradan yavaş kaç. Bugün çok iyi yerde geldik.
Neydi? Islak hayat. Bir anda ayrılık gelip çatsa seninle paylaştım. Tek bir gün yeter bana. Set. Arkadaşlar vlogumuzu
Kameraya da söyleyeyim. Arkadaşlar mesela şimdi biz her gün bu ay çay.